Türkiye ekonomisinin en sıcak gündem maddelerinden biri olan ve milyonlarca çalışanı, emekliyi ve memuru doğrudan ilgilendiren 2026 yılı Ocak ayı maaş düzenlemeleri için kritik bir ay dönüldü. Türkiye İstatistik Kurumu'nun TÜİK'in açıkladığı Kasım ayı enflasyon verileriyle birlikte yılın ikinci yarısındaki tablonun büyük kısmı netleşirken, Cumhurbaşkanlığı programında yer alan ve sosyal güvenlik sisteminin omurgasını oluşturan yapısal reformlar da masadaki yerini koruyor. Özellikle 5 aylık enflasyon farkının kesinleşmesiyle SSK ve Bağ-Kur emeklileri için taban zam oranı belli olurken, memur emeklileri ile işçi emeklileri arasında açılması muhtemel makas, hükümetin masasında refah payı formülünü ön plana çıkardı. Tüm bunlara ek olarak çalışanların emekliliklerinde alacakları maaşı doğrudan belirleyen aylık bağlama oranı ABO sisteminde yapılması planlanan köklü değişiklikler, düşük emekli maaşı sorununa kalıcı çözüm arayışı olarak 2026 yılının en önemli tartışma başlığı olmaya aday. Maaş zamlarının belirlenmesinde tek kriter olan enflasyon verilerinde sona yaklaşılıyor. TÜİK tarafından açıklanan son verilere göre Kasım ayında tüketici fiyat endeksi TÜFE bir önceki aya göre %0,87 artış gösterirken yıllık bazda enflasyon %31,07 seviyesinde gerçekleşti. Bu veri emeklilerin Ocak ayında alacakları zammın iskeletini oluşturması bakımından büyük önem taşıyor. Temmuz ayında %2,06, Ağustos'ta %2,04, Eylül'de %3,23, Ekim'de %2,55 ve son olarak Kasım ayında %0,87 olarak gerçekleşen enflasyon oranları kümülatif olarak toplandığında yılın ikinci yarısı için 5 aylık enflasyon farkı %11,20 ile %11,21 bandında kesinleşmiş oldu. Bu tabloya göre SSK ve Bağ-Kur emeklileri şimdiden, yani Aralık ayı verisi henüz açıklanmadan maaşlarında %11,20'lik bir artışı garantilemiş durumdalar. Ancak nihai zam oranı 2026 yılının ilk günlerinde açıklanacak Aralık ayı verisiyle netlik kazanacak. Ekonomistlerin ve Merkez Bankası'nın projeksiyonları Ocak ayında maaş bordrolarına yansıyacak rakamlar hakkında güçlü ipuçları veriyor. Merkez Bankası'nın yılın son enflasyon raporunda 2025 yıl sonu enflasyon tahmini %31 ile %33 aralığına yükseltildi. Piyasa beklentileri ve ekonomistlerin analizleri Aralık ayında aylık enflasyonun %1 civarında geleceği yönünde yoğunlaşıyor. Eğer bu beklenti gerçekleşir ve yıllık enflasyon %31 seviyesinde tamamlanırsa 6 aylık enflasyon farkı %12,28 ile %12,31 seviyelerine ulaşacak. Merkez Bankası tahmininin üst bandı olan %33'ün gerçekleşmesi durumundaysa SSK ve Bağ-Kur emeklilerinin zam oranının %14'e kadar çıkabileceği hesaplanıyor. Dolayısıyla işçi ve esnaf emeklileri için Ocak zammının %12 ile %14 aralığında olacağı öngörülüyor. Bu zam döneminin en dikkat çekici ve sosyal güvenlik dengeleri açısından en çok tartışılan konusu ise memur emeklileri ile işçi emeklileri arasında açılması beklenen farktır. Memur ve memur emeklilerinin maaş zammı sadece enflasyona değil, toplu sözleşme hükümlerine de dayanıyor. Temmuz-Kasım dönemindeki verilere göre memur emeklileri şimdiden %5,9 oranında bir enflasyon farkı hakkı elde etti. Ancak asıl fark Ocak 2026 için geçerli olacak %11'lik toplu sözleşme zammından kaynaklanıyor. Enflasyon farkı ve toplu sözleşme artışı birleştirildiğinde memur ve memur emeklileri için şimdiden %17,55'lik bir zam oranı oluşmuş durumda. Aralık ayı enflasyonunun beklentiler dahilinde gelmesi halinde bu oranın %18,73 hatta %20 bandına yaklaşması bekleniyor. Bu matematiksel gerçeklik memur emeklileri ile SSK ve Bağ-Kur emeklileri arasında yaklaşık 6 ile 6,5 puanlık bir farkın oluşacağı anlamına geliyor. Geçtiğimiz 2 yılda SSK ve Bağ-Kur emeklileri lehine olan bu farkın 2026 Ocak ayında memur emeklileri lehine dönecek olması hükümetin refah payı mekanizmasını devreye sokabileceği beklentisini artırıyor. Kulislerde konuşulan senaryolara göre SSK ve Bağ-Kur emeklilerine yaklaşık 5-6 puanlık bir refah payı verilerek bu farkın kapatılarak zam oranlarının eşitlenmesi gündemde olabilir. Uzmanlar devletin sosyal devlet ilkesi gereği bu dengeyi sağlayarak düşük gelirli emekli grubunu koruma yoluna gideceğini tahmin ediyor. Vatandaşın cebini en çok ilgilendiren bir diğer başlık ise en düşük emekli maaşı düzenlemesi. Hazine desteğiyle şu an 16.881 lira olarak uygulanan taban aylık Ocak zammıyla birlikte yeniden belirlenecek. Kasım ayı itibariyle kesinleşen %11,20'lik oranla yapılan ham hesaplamada bu tutar 18.773 liraya yükseliyor. Ancak Aralık verisinin eklenmesi ve olası refah payı düzenlemeleriyle birlikte en düşük emekli maaşının 19.000 liranın üzerine taşınması bekleniyor. Bazı uzmanlar bu rakamın 18.959 lira veya 19.128 lira seviyelerinde gerçekleşebileceğini, en düşük memur emeklisi maaşının da 22.671 liradan yaklaşık 27.916 liraya yükseleceği hesaplanıyor. Maaş zamlarının ötesinde çalışma hayatının geleceğini etkileyecek en büyük yapısal değişiklik ise Cumhurbaşkanlığı programına giren aylık bağlama oranı ABO reformu olacak. Sosyal güvenlik sisteminin en temel parametrelerinden biri olan ve çalışanların emekliliklerinde alacakları maaşı belirleyen aylık bağlama oranında 2026 yılında düzenlemeye gidilmesi hedefleniyor. Geçmişte özellikle 1999 öncesinde %76 seviyelerine kadar çıkabilen bu oran 2008 reformuyla %50'ye ve sonraki teknik düzenlemelerle %30'lara kadar düşürülmüştü. Bu düşüş günümüzde yaşanan düşük emekli maaşı sorununun ve çalışanların çalıştıkça emekli maaşının düşmesi paradoksunun temel nedeni olarak görülüyor. Mevcut sistem asgari ücret veya biraz üzerinde kazananları sistemde tutmak yerine emekli olmaya iten, daha uzun çalışanın cezalandırıldığı bir yapı arz ediyor. Cumhurbaşkanlığı programında yer alan yeni vizyon ise bu durumu tersine çevirmeyi amaçlıyor. Programda aylık bağlama sistemi kişilerin daha çok istihdamda kalmasını teşvik edecek şekilde düzenlenecek ifadesi yer alıyor. Planlanan düzenleme ile aylık bağlama oranının artırılması, Böylece çalışanların prim gün sayıları arttıkça ve sistemde kaldıkları süre uzadıkça emekli maaşlarının da yükselmesi hedefleniyor. Bu sayede çalışanların aktif çalışma hayatındaki gelirlerinin çok altında bir maaşla emekli olmak zorunda kalmamaları amaçlanıyor. Bu reformun finansmanı ve sosyal güvenlik sisteminin sürdürülebilirliği için de somut adımlar atılmaya başlandı. Meclis gündeminde olan ve yasalaşması beklenen kanun tasarısıyla 2026 başından itibaren çalışanların malüllük, yaşlılık ve ölüm sigortası prim oranındaki işveren hissesinin 1 puan artırılması öngörülüyor. Mevcut durumda %11 olan işveren payının %12'ye çıkarılmasıyla SGK'nın toplam kesinti tutarı %38,75'e yükselecek ve bu ilave kaynak aylık bağlama oranlarındaki artışın finansmanında ve sistemin sürdürülebilirliğinde kullanılacak. Tüm bu hesaplamaların, maaş zamların ve olası refah payı müjdesinin kesinleşeceği tarih ise Ocak ayının ilk haftası olacak. Normal takvime göre her ayın 3'ünde açıklanan enflasyon verileri 3 Ocak 2026 tarihinin cumartesi gününe denk gelmesi nedeniyle 5 Ocak 2026 pazartesi günü duyurulacak. O gün açıklanacak Aralık ayı enflasyonuyla hem 6 aylık kesin zam oranı ortaya çıkacak hem de memur emeklisi ile işçi emeklisi arasındaki farkın kapatılıp kapatılmayacağı netleşecek. Sonuç olarak 2026 yılı sadece maaş bordrolarına yansıyacak rakamlarla değil, emeklilik sisteminin mantığını değiştirecek reform adımlarıyla da milyonlarca vatandaşın hayatında belirleyici bir rol oynayacak. Türkiye ekonomisinin en sıcak gündem maddelerinden biri olan ve milyonlarca çalışanı, emekliyi ve memuru doğrudan ilgilendiren 2026 yılı Ocak ayı maaş düzenlemeleri için kritik bir ay dönüldü. Türkiye İstatistik Kurumu'nun TÜİK'in açıkladığı Kasım ayı enflasyon verileriyle birlikte yılın ikinci yarısındaki tablonun büyük kısmı netleşirken, Cumhurbaşkanlığı programında yer alan ve sosyal güvenlik sisteminin omurgasını oluşturan yapısal reformlar da masadaki yerini koruyor. Özellikle 5 aylık enflasyon farkının kesinleşmesiyle SSK ve Bağ-Kur emeklileri için taban zam oranı belli olurken, memur emeklileri ile işçi emeklileri arasında açılması muhtemel makas, hükümetin masasında refah payı formülünü ön plana çıkardı. Tüm bunlara ek olarak çalışanların emekliliklerinde alacakları maaşı doğrudan belirleyen aylık bağlama oranı ABO sisteminde yapılması planlanan köklü değişiklikler, düşük emekli maaşı sorununa kalıcı çözüm arayışı olarak 2026 yılının en önemli tartışma başlığı olmaya aday. Maaş zamlarının belirlenmesinde tek kriter olan enflasyon verilerinde sona yaklaşılıyor. TÜİK tarafından açıklanan son verilere göre Kasım ayında tüketici fiyat endeksi TÜFE bir önceki aya göre %0,87 artış gösterirken yıllık bazda enflasyon %31,07 seviyesinde gerçekleşti. Bu veri emeklilerin Ocak ayında alacakları zammın iskeletini oluşturması bakımından büyük önem taşıyor. Temmuz ayında %2,06, Ağustos'ta %2,04, Eylül'de %3,23, Ekim'de %2,55 ve son olarak Kasım ayında %0,87 olarak gerçekleşen enflasyon oranları kümülatif olarak toplandığında Yılın ikinci yarısı için 5 aylık enflasyon farkı %11,20 ile %11,21 bandında kesinleşmiş oldu. Bu tabloya göre SSK ve Bağ-Kur emeklileri şimdiden, yani Aralık ayı verisi henüz açıklanmadan maaşlarında %11,20'lik bir artışı garantilemiş durumdalar. Ancak nihai zam oranı 2026 yılının ilk günlerinde açıklanacak Aralık ayı verisiyle netlik kazanacak. Ekonomistlerin ve Merkez Bankası'nın projeksiyonları Ocak ayında maaş bordrolarına yansıyacak rakamlar hakkında güçlü ipuçları veriyor. Merkez Bankası'nın yılın son enflasyon raporunda 2025 yıl sonu enflasyon tahmini %31 ile %33 aralığına yükseltildi. Piyasa beklentileri ve ekonomistlerin analizleri Aralık ayında aylık enflasyonun %1 civarında geleceği yönünde yoğunlaşıyor. Eğer bu beklenti gerçekleşir ve yıllık enflasyon %31 seviyesinde tamamlanırsa 6 aylık enflasyon farkı %12,28 ile %12,31 seviyelerine ulaşacak. Merkez Bankası tahmininin üst bandı olan %33'ün gerçekleşmesi durumundaysa SSK ve Bağ-Kur emeklilerinin zam oranının %14'e kadar çıkabileceği hesaplanıyor. Dolayısıyla işçi ve esnaf emeklileri için Ocak zammının %12 ile %14 aralığında olacağı öngörülüyor. Bu zam döneminin en dikkat çekici ve sosyal güvenlik dengeleri açısından en çok tartışılan konusu ise memur emeklileri ile işçi emeklileri arasında açılması beklenen farktır. Memur ve memur emeklilerinin maaş zammı sadece enflasyona değil, toplu sözleşme hükümlerine de dayanıyor. Temmuz-Kasım dönemindeki verilere göre memur emeklileri şimdiden %5,9 oranında bir enflasyon farkı hakkı elde etti. Ancak asıl fark Ocak 2026 için geçerli olacak %11'lik toplu sözleşme zammından kaynaklanıyor. Enflasyon farkı ve toplu sözleşme artışı birleştirildiğinde memur ve memur emeklileri için şimdiden %17,55'lik bir zam oranı oluşmuş durumda. Aralık ayı enflasyonunun beklentiler dahilinde gelmesi halinde bu oranın %18,73 hatta %20 bandına yaklaşması bekleniyor. Bu matematiksel gerçeklik memur emeklileri ile SSK ve Bağ-Kur emeklileri arasında yaklaşık 6 ile 6,5 puanlık bir farkın oluşacağı anlamına geliyor. Geçtiğimiz 2 yılda SSK ve Bağ-Kur emeklileri lehine olan bu farkın 2026 Ocak ayında memur emeklileri lehine dönecek olması hükümetin refah payı mekanizmasını devreye sokabileceği beklentisini artırıyor. Kulislerde konuşulan senaryolara göre SSK ve Bağ-Kur emeklilerine yaklaşık 5-6 puanlık bir refah payı verilerek bu farkın kapatılarak zam oranlarının eşitlenmesi gündemde olabilir. Uzmanlar devletin sosyal devlet ilkesi gereği bu dengeyi sağlayarak düşük gelirli emekli grubunu koruma yoluna gideceğini tahmin ediyor. Vatandaşın cebini en çok ilgilendiren bir diğer başlık ise en düşük emekli maaşı düzenlemesi. Hazine desteğiyle şu an 16.881 lira olarak uygulanan taban aylık Ocak zammıyla birlikte yeniden belirlenecek. Kasım ayı itibariyle kesinleşen %11,20'lik oranla yapılan ham hesaplamada bu tutar 18.773 liraya yükseliyor. Ancak Aralık verisinin eklenmesi ve olası refah payı düzenlemeleriyle birlikte en düşük emekli maaşının 19.000 liranın üzerine taşınması bekleniyor. Bazı uzmanlar bu rakamın 18.959 lira veya 19.128 lira seviyelerinde gerçekleşebileceğini, en düşük memur emeklisi maaşının da 22.671 liradan yaklaşık 27.916 liraya yükseleceği hesaplanıyor. Maaş zamlarının ötesinde çalışma hayatının geleceğini etkileyecek en büyük yapısal değişiklik ise Cumhurbaşkanlığı programına giren aylık bağlama oranı ABO reformu olacak.